Merhaba dostlar, Kripto Meta kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda gate io borsasına kayıt ve K Y C yapmış birisi, yani buraya kayıtlı birisi nasıl buraya para gönderir, para çeker, yani kripto gönderir, kripto çeker veya al sat yapar, bu işlemleri göreceğiz. Videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Öncelikle gate io borsasına hala kayıt olmadıysanız videonun açıklamalar kısmında bıraktığım referans linkiyle buraya kaydolarak yüzde yirmilik bir komisyon indiriminden faydalanabilirsiniz. Bu şekilde yaptığınız işlemlerde daha az komisyon ödersiniz. Şimdi bizler buraya nasıl kripto gönderebiliriz veya buradan nasıl kripto çekebiliriz? Hemen bunu bir görelim. Onun sonrasında al sat işlemlerini de göreceğiz. Şuradan cüzdan kısmına geliyorsunuz. Klasik account diyorsunuz. Burada spot hesabını seçiyorsunuz. Burayı seçtikten sonra ne yapmamız lazım? Şurada gördüğünüz yatır kısmına tıklıyorsunuz. Yatır diyoruz. Burada hangi kriptoyu göndermek istiyorsak seçelim. L T C göndereceğim ben mesela. Şuradan L T C'yi buldum. Seçtim. Evet, buraya L T C adresim geldi. İster Q R kodunu ko-, taratırsınız, isterseniz buradaki adresi alıp hangi borsadan gönderecekseniz oraya yapıştırarak siz buraya gönderim işlemini sağlayabilirsiniz. Çekmede bunun tam tersi. Şuradaki çek kısmına tıklıyorsunuz. Yine ne gönderecekseniz onu seçip ve diğer borsanızdan yatırma kısmından aldığınız adresi yine buraya yapıştırarak siz buradan çekim işlemini sağlayabilirsiniz. Ben buraya yatırma işlemi yapacağım için yatır kısmını yapıyorum. Sonrasında ise burada al sat işlemlerini nasıl yaparız onları göstereceğim sizlere. Evet dostlar, bir on on beş dakika içinde benim L T C'lerim buraya ulaştı. Bunun sonrasında bizim burada yapmamız gereken ne? Alım satım işlemleri. Alım satım işlemleri nasıl yapılır? Bunu da hemen kısaca göstereyim. Şurada yukarıda görüyorsunuz zaten al sat kısmını. Buradan spot trading'e geliyorsunuz. Burada klasik olanı seçiyorsunuz. Burada şu anda gördüğünüz ekran bizi karşılıyor. Hatta bu ekranı şuradan gece gündüz modu olarak da ayarlayabiliriz. Şöyle siyah daha güzel görünüyor.
Ben buradan L T C olduğu için L T C'yi aratıyorum sol kısımdan. L T C U S D T olarak seçtim. Şimdi elimdeki L T C'leri ben ne yapacağım? Buradan satacağım. L T C'nin fiyatı şu anda kırk altı altmış bir. Ben emir vermesini, yani direkt buradaki fiyattan değil de daha üst fiyattan bir emir vereceğim. Oradan satılmasını isteyeceğim. kırk altı seksen şeklinde seçtim. Bunun ne kadarını satacaksınız? Şuradan ben yüzde yüzünü seçeceğim. Sizler isterseniz yetmiş beş elli şeklinde de seçebilirsiniz. yüzde yüzünü seçiyorum ben. Şuradan L T C sat kısmına geleceğim. Sonrasında emri onayla dedim. Burada bizden bir fon şifresi istiyor. Fon şifresi eğer yoksa bunu belirlemek için şuradan, hatta bundan çıkalım. Şuradan profil kısmına, oradan güvenlik ve doğrulama kısmına gidiyoruz. Burada aşağıya indiğimizde fon şifresi kısmını görebiliriz. Buradan fon şifresini değiştir veya yeniden oluştur şeklinde bir kısım gelir. Sizler buradan ne yapabilirsiniz? Bunu yeni oluşturabilir veya değiştirebilirsiniz. Eğer unuttuysanız da şuradan şifremi unuttum kısmından bunu yapabilirsiniz. Orada bir O T C kısmı mı, O T C B kısmı mı, o şekilde bir yer gelecek. Orası sizin Google Authenticator'da belirlediğiniz şifredir dostlar. Bu da ek bir ayrıntı olarak gelsin. Hatta ben bununla ilgili kısa bir video daha çekebilirim bunun sonrasında. Ben şimdi buradan tekrar gidiyorum. Al sat kısmına yine L T C. Evet, fiyat olarak biraz önce belirlediğim gibi kırk altı seksen, yüzde yüz. Bunu sat diyelim. Emri onayla. Fon şifremizi giriyoruz. Evet. Emrimiz gördüğünüz gibi aşağı kısımda görünüyor. Burada burası kırk altı nokta seksene ulaştığında ne olacak? Benim emrim gerçekleşecek. Yine aynı şekilde al kısmında da sizler ne yapabilirsiniz? Buraya alış fiyatını, ne kadar alacağınızı yazarsınız. Al dediğinizde yine emirler olabilir veya direkt alım satım işlemini gerçekleştirmek istiyorsanız buradaki fiyatta sizler girebilirsiniz. Bu şekilde alım satım işlemlerini de burada gerçekleştirebilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize bol kazançlar. Her şey gönlünüzce olsun.